Koçluk hizmetlerini ve eğitimlerini profesyonelce almış, aynı zamanda mikroskobik, mikro ve makro teleskopik olarak koçluk hizmetlerini başarı alanında geliştirmiş, kişileri motive eden, kendinden motorlu yapan bir koçluk hizmetidir. Başarı koçluğunu hemen hemen herkes alabilir. Başarmak isteyen, kariyer basamaklarını hızlı ve güvenli hem toplumda hem eğitim hayatında sınavları ustaca geçen, hayatın enin önüne koyduğu engelleri ustaca adeta kaslarını gelişmede kullanılan bir hizmettir. Başarı koçluğu eğitimini kimler alır diye merak ediyorsunuz tabii ki. Ben de hemen söyleyeceğim zaten. Başarı koçlarını profesyonel kişisel gelişim uzmanları, koçlar, yaşam koçları, psikologlar, pedagoglar, terapistler, aile evlilik danışmanları ve sosyologlar da alabilirler ve kişilerin bulunduğu noktadan daha çok başarabileceği ve potansiyellerini keşfedebileceği bir koçluk hizmetidir.